Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün geri döndüm. Evet, Doruk'un evinde Doruk'la beraber YouTube'a geri döndüm. Ve bugün yani ben çok çılgın şeyler yaptım.
Bugün Colette benim sevim ilan edilmiştir.
Evet. Gördüğünüz gibi ben çok çılgın şeyler yaptım. Aslında bu taşlarım benim 1000'di. Ben Leon'u açtım. 899'a düştü. Ve Leon nerede Leon?
Ben arkadaşlar aşağımalık kasıyorum.
Ve bunlar da yetmediği gibi Pro Pass'i aldım.
Keyzi alsan işler daha çok güzel olacak. Kaç elmasın kaldı?
899.
Ah be, 100 elmas daha var olsaydı.
Evet, şimdi bende böyle şeyler var. Grafiti Leon.
Grafiti Leon bende de var. Ama bu yok bende.
Ben bununla bir hesaplaşma atayım kardeşim. Leon'u hayatımda iki kere ne oynadım. Yani. O kadar oynamadım.
Birinci eski hesabım, ikinci de burada. Bu şarkıyı bilen bilir. Gücü geldiği zaman. Ama yani aga be dedirtecek bir şarkı. Aga be demeyen buna bir işsizdir. Anana
Gidelim. Hadi bakayım.
no nick, no nick, no nick. No nick dedik, adam bizi öldürdü.
Gel kardeşim, gel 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 gel.
Bu adam Rumi'yi benden daha iyi oynuyor.
Gel kardeşim, gel kardeşim, gel kardeşim, gel kardeşim. Merhaba.
Uy. Hacı bacı. Hacı bacı, hacı bacı.
Aa! Git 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 git.
Hacı bacı. Bak. Ve tak
Tak tak ve tak.
ha.
Bak git, bak git, bak git. Yarıyor.
Abi.
Evet arkadaşlar.
Bizim işimiz çok zor.
Dördüncü sıraya geçelim. Leon kasacağım bu videoda.
Bizim işimiz çok zor. Çok zor.
Oo, ver 32 olduk. Ver kardeşim böyle.
Hayır. Öl, öl, öl. Ya abi ya.
Aa!
Yapacağınız işin içine yani.
Ömer Ali'yi biz bahçeye çağırdık. Neyse zaten görünce gelmez.
Biz Ömer Ali'yi çağırdık. Ama bahçeden çıkmaz işte.
İnşallah bahçeye çıkmaz.
Biz Ömer Ali'yi bahçeye çağırmıştık.
Bak git.
İnşallah bahçeye çıkmaz.
Ha.
Ödevimi yapıp geliyorum demişti.
Bak git.
Ya Crow ya.
Haydi bakayım.
Adamların neredeyse hiç hasar veremedik adam kutuya. Adamların kutuya hiç hasar veremiyoruz.
Sen Leon'u öldürebileceğini mi sandın ya?
Ha, biz kaybettik aşamalıda.
Aa, dur.
Benim amacım aşamalıda altın olup elmas olmak da. Yok abi gitti.
Bastis.
Abi adamlar çok güçlü olmasına rağmen. Heh, beğendin mi Supercell yaptığını? Bazen
Ya git ya, git ya.
bazen bazen olmak gerekir. Şimdi ben buraya bir spike çekerim aga. Bakalım.
Hadi.
Ben buraya bir spike çekerim. Leon alan bence Gale alsaydı daha iyiydi ya. Gale bu haritada daha güzel olur.
Neyse kardeşim, zaten yeterince güçlüyüz.
Aa, Mars şöhreti.
Yani. Aa, yine lan Pro Pass almış bir kişi çıktı Dora. Pro Pass kostümü Leon. Aa, sizin takımda kaç tane Leon var?
Bir tane. Ha, bizim takımda değil. Karşı takımda işte bir tane Leon var.
Ha, sizin?
Bizim takımda bir tane Leon daha var. Yani yok, toplam iki tane Leon var.
Leon Leon'a karşı hadi bakayım.
Tak. Ama
Hadi.
abi ya. Bizim prime açmamız gerek. Hadi bakalım.
Benim şeyim de olsun da. Gel.
Adam Mars şöhreti bir, bizimkiler onun yanında bot gibi kalıyor.
Hadi. Ben Leon'la iyi oynuyormuşum ha. Daha yeni fark ediyorum.
Hadi ya.
<laughs> Aldık bunu da arkadaşlar. Bu videoda Leon'a 100 kupa yapmaya çalışacağım.
Nita artık çok geç.
Leon'a bak sen.
Gelsin.
Nita'nın ayısı var ya. Nita'nın ayısı öyle böyle vurmuyor.
Hoppa.
Aman.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel, gel, gel. Sen öldün ki, sen öldün ki. Doruk'cum sen Colette'i hala seviyor musun? Ona göre öldüreceğim.
İstersen öldür.
Gel lan buraya.
Ya ben gümüş 2'ye düştüm ya. Kupa kasacağım. Ama düello da dostum.
Gel. Yükselen Dora niye Colette'i seviyor musun diye sordum çünkü önceden seviyordu.
Şimdi de seviyorum.
Öyle ya.
Savaş topu benim vazgeçilmez benim.
Savaş topunda ben de Trank çok iyi.
Ben bir şeye karar verdim. Spike 1000 kupa olacak. Ben 1000 kupa olacak değilsem olacak.
Gel buraya.
Çünkü daha öncesinde kayıtlara baktığımızda Edgar 1000 kupa olacak dediğim oldu.
Haydi.
Ben de buradan Spike 1000 kupa olacak diyorum. Bul önüme aç. Ziggy gel.
Evet. 1500 hatta daha fazla XP almış olabiliriz.
Ziggy'nin gelmesi çok büyük bir hata bu arada.
Bakalım kaç XP verecek.
Ya Ziggy. Ziggy bizi rahat bırak ya.
Uhu. 37'ye geldim ben bir anda. Hemen bana kardeşim.
Ama Doğu kardeş. Ama Doğu kardeş.
Al kardeşim, zaten yeterince şeyimiz var.
Kevin gol attı.
Ben aşamalı kasacağım.
Spike'ı 1000 kupa yapmaya başlayacağız.
Bu maçtan sonra arkadaşlar.
Bu maçtan sonra.
Bir şey çıkmıyor zaten arkadaşlar. Evet, şimdi geldik buraya. Ben bunu daha ilerletmeyeceğim. Neymiş burada, ne var? Ne bu kostümlerde mi bir şey var? 20 seviye dedim.
Hadi.
Hiçbir şey yok. Ay yine tıkladım buraya.
Mr. Banana gol attı.
Aşamalı yapacağım.
Okey. Aldık. Ama bu Spike'la oynadığımız maç değildi. Şu anda Spike'ı biz 1000 kupa yaparız.
Hemen aşamalıya girelim kardeşim.
Ben bu Colette'den bir vazgeçiyorum.
Aa, ben Leon alamayacağım. Bizim takımda iki tane aynı isimli kişi var.
Colette'den
Taha Tezen.
ne oluyor ya? Bize oluyor. Bana da oluyor.
Ben bro alacağım ya.
Aa, Leon. Leon burada Max değilmiş. Adam Leon'u seçti. Görmedim ben Leon'u.
Bence Leon'un yerini aşamalı ezberleyip yapabilirsin. Adamlara gelene bak, bize gelene bak. Adamlarda ben varım lan. Adamlarda Doruk var.
Aldım mavi yıldız bende.
Nasıl oluyor?
Mavi yıldız bende.
Biz bu maçı kaybedersek eksi 6 yerim. Ya ben keşke hesaplaşmaya gitseydim. Grom çok sıkıntı. Grom çok sıkıntı. Bize sıkıntı fark etmez.
Hadi bakayım. Ben şöyle kaçayım da. Hadi. Aslanlarım benim, hadi öldürün şunları. Oğlum git lan. Bir canım dolsun sonra çıkacağım ortadan ultiyle. Gel gelin şimdi. Sıkıştıramazsınız oğlum siz de. Abi. 16 yıldızımız var.
Ödül avı mı oynuyoruz?
He. Oluyor tamam. Ah bizde. He.
Grom'un tuzağına bak abi.
Oğlum deli gibi. Ben deli gibi XP kasıyorum. 929 şeyim oldu. Taş.
929.
Gel. Don kaçtı içine. Heh, tamam. Öyle aşamalı.
Biz yenileceğiz ki o zaman.
Son tehlike diye biri var.
Abi baksana abi ya. Yenildik.
Ha, şöyle.
Aşamalıda yeniliyorum. Spike'da oynuyorum, yeniliyorum. Eksi 5 yiyorum.
Siz bittiniz oğlum. Her şey şimdi başlıyor.
Ortaya dalmakla büyük bir şey yaptım. Hata.
Günde artık 300-400 kupa kasacağım ben deli gibi. Yani bir haftada 3-4 bin kupa kasacağım.
Bende mavi yıldız bende, kaç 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 kaç. Mavi yıldız bende. Attın ki.
Bence knockout en güzeli. Spike, Knockout'ta Spike en güzeli bence.
Uy, Edgar ulti açtı. Edgar hiper açtı.
3'e 1 oynuyor ve yendi.
İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu.
Edgar yine Meeple öldürüyor.
Destansı.
Ve tak.
Ne geldi?
Yendik.
5 elmas. Bir de star hediyesi.
Ah. Oh!
Uy, ne geldi?
Geçen el bende olan iki kişi karşıya geçti.
Oha.
Bir değil iki kişi.
Oha.
Oho.
Çocuk değil, şansa bak.
Yani bir önceki oynadığım el bende olan iki kişi şimdi karşıya geçti abi.
Oha.
Göstereceğim. Kanıt var, kanıt. Onlar da beni gördüğü için
Arkadaşlar. Git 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 git.
şaşırmış olabilirler. Yani olacaklardır.
Oğlum biz her türlü açtık bu maçı.
Uy! Edgar rezil, Edgar rezil, Edgar rezil. Ben Edgar rezil. Piper da rezil oldu. Benden olanlar karşıya geçenler rezil oldu. Hepinizi rezil edeceğiz oğlum. Hepinizi.
Oğlum ben neredeyim lan?
Hepinizi. Dejavu yaşadım lan az önce.
Beni bir izliyor.
Oo.
Ay beni pro adam öldürdü ya. Çak öldürdü.
Piper'lar şu an bizi yenebilir. Abi baksana Edgar'a ya. Edgar'a bak.
He. Böyle olur. Ve gümüş kaç oldu?
Comeback.
Gümüş 2.
Comeback geliyor mu? Comeback mi geliyor? Comeback geliyor.
Doruk. Ben deli gibi XP kasıyorum şu anda.
Comeback geliyor.
Ben şu anda deli gibi XP kasıyorum arkadaşlar.
Comeback. Comeback geldi. Comeback.
Uy.
Comeback geldi man. Oy. Bak bak. Cherry Zenik. Cherry Zenik. Bende olanlar şimdi zafer.
Doruk.
Ağlıyorlar şimdi.
Ben deli gibi XP kasıyorum ha.
Nasıl? Şunu açayım.
41'e geldim hemen.
41.
Ha. Hadi daha internet kasıyor.
Ben zaten yıllar önce bitirmiştim Pro Pass'i.
Ha.
Şu an her oynadığım maçta takımda Piper olmak zorunda mı ya?
Olur. Bu ne?
O Ford.
Şarj. Kardeş. Ha.
2'ye 2. 2'ye tek kaldı. Load Atomo şu an Brawl Stars dünya finalleri bu.
Öyle.
Load Atomo bizimkiler
Leon'u seçti. Leon'u seçti.
comeback yapacaklar adamlar ya.
Leon'u seçti amına koyayım. Leon'u seçti amına koyayım.
Comeback yiyeceğiz.
Leon'u seçti amına koyayım.
Comeback yemeyelim. Yiyeceğiz şu an. Comeback yiyeceğiz. Comeback yiyeceğiz. Yiyemeyiz.
Şimdi bakayım.
Bizde comeback diye bir şey yok ki.
Arkadaşlar ben bu maçtan sonra videoyu bitirmeyi düşünüyorum.
Bizde comeback yemek diye bir şey yok ki.
Edgar, Leon kaç orada, Edgar ultisini sana atacak dolunca.
Bizde comeback yapmak diye bir şey var. Comeback yemek diye bir şey yok. Yediririz comeback'i.
Bak atak yapıyor.
Hadi. Piper gitti. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu.
Bu arada bu Bibi'nin Doruk, bu Bibi'nin Brawl Pass kostümü var ya.
Çok güzel olmadı. Hiç güzel olmadı. Hiç güzel olmadı şu an yaptığım.
Doruk.
Ya bir oradan saldırıyor. Ne oldu?
Bu benim Bibi'nin Brawl Pass kostümü var ya.
Evet.
İlk aldığım Brawl Pass kostümü.
Ne?
Duygulandım ama duygulanmanın sırası değil.
Piper'a bak abi.
Duygulanmanın sırası değil. Adamlar atak yapıyor.
Bizimkiler de yapıyor. Ama
Adamlar atak yapıyor abi.
evet, Spike kazanıyor.
Mavi yıldız bizde. Mavi yıldız bizde. Tamam, mavi yıldız bizde kardeşim. Ben de bak öleceğine.
Oy, oy, oy.
Ben de şiperli ulti atıyor. Ben de çıldırdı ben de.
Bu arada siz kazanıyorsunuz şu an.
Yani biz comeback yapıyoruz. Yapamıyoruz mu? Bilmiyorum.
Tamam, bizim rakip Amber.
Comeback. Hadi bakayım. Comeback geliyor mu? Comeback geliyor mu? Comeback geliyor mu birader? Ölmemeye çalışın. Comeback ve comeback. Comeback. İşte bu. İşte bu.
Hop.
İşte bu.
Mandy gitti. Ve kazandık.
Ben görevlerin yarısını bitirdim neredeyse arkadaş.
Görevler artık daha fazla geliyor.
He.
Hayır. Ölme, ölme, ölme. 796 can. Çok iyi.
Doruk.
Ne oldu?
Ne tamam. Ben artık bu satın alımlarımı video dışında yapacağım. Arkadaşlar. Video içinde alıyordum ya.
La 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 la.
Doruk dalga geçiyor. Bu ne yılbaşı hediyeleri. Artı 10 bedava Pro Brawl Pass.
Çekiliş yapıyor. O çekilişte hep kaybediyorum o yüzden.
<laughs>
Bence yapmam lazım. 10 tane Brawl Pass Plus'ın olacak oluyor. Hiçbir de para harcamayacağım. Bedava 10 görevleri tamamlarsan bedava 10 Brawl Pass kostüm demek.
Bir dakika, bir dakika. E-sport canlı. E-sport canlı. Doruk canlı.
İşte Brawl Stars Dünya Finalleri. Brawl Stars'ın videosunda adamlar çekiliş yapacakmış. 10.000 elmas kazanabiliyormuş.
Oha.
Ama imkansız ya.
Arkadaşlar bu Brawl Stars şampiyonasını beraber izleyelim. Gir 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 gir.
Alacağım arkadaşlar.
Şu an 3'e tek, ay 2'ye 3 yapıyorum.
Geliyor. Elimde benim 8 tane oyuncu bibi vardı sanırım. Söyleyeceğim şimdi linkin ne olduğunu da. Traded item.
Elimde 8 tane oyuncu Bibi linki var arkadaşlar. İlkini şu anda atacağım.
Arkadaşlar ben burada videoyu kapatayım.
Şöyle bir yayınımızı 1500 like'a getirelim.
Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
2000 kişiyiz çünkü şu anda. 1500 like olduğu gibi linki atayım ben hemen. Ne diyorsunuz? Harika olmaz mı? Evet, Stockholm'den görüntüler şu anda görüyorsunuz.
Niye kapanmıyor?
Live in Stockholm diyor. Daima beklerim, size mesaj attım zaten.
Evet.
Yolunuz düşerse uğrayın. Tüm doğu kentlerine gezdiririm size, adamsınız.
Eyvallah.
Teşekkürler Celal.
Arkadaşlar, Brawl Stars Dünya Finalleri 3.
Çete ne yapıyor? Sağ ol.
gündeyiz. Yeni açanlar için ekranları.